CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul'da yerel seçim stratejisi konulu toplantıya katıldı. Hükümetin muhalefet partilerine ait belediyeleri baskı altına aldığını ifade eden Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Tek parti devletine dönüşmüş bulunan AKP hükümeti yerel yönetimleri kendi iktidar odağının bir parçası haline dönüştürmek istemektedir. Belediyeler giderek çeşitlenen ve büyüyen sorunlarla karşı karşıyadırlar. 2004 ve 2005 yıllarında çıkarılan büyükşehir ve belediye kanunları belediyelerin yetki ve görev karmaşası içinde olmalarına yol açmış, yetki çatışmalarının doğmasına neden olmuştur.
Başbakan Erdoğan'ın açıkladığı Kanal İstanbul projesine de dikkat çeken Kılıçdaroğlu, bu projeye ne oldu diye sordu.
2011 seçimlerinde ortaya bir çılgın proje atmışlardı bunlar. Kanal İstanbul. Ne oldu Kanal İstanbul? Hiç soran var mı? Bütün gazetelerin ama İstanbul'da yayın yapan bütün gazetelerin birinci sayfaların tamamı Kanal İstanbul'a ayrılmıştı. Ne oldu Kanal İstanbul? Hayali proje. Hayali seçim yatırımı. Peki 75 milyon insanı siyaseten kandırmak nasıl bir siyasi ahlak ürünüdür?
Kılıçdaroğlu konuşmasında hükümetin tiyatrocularla yaşadığı polemiğe de değindi.
Sosyal demokrat belediyelerin olduğu her yerde sanat da sanatçı da el üstünde tutulmuştur. AKP'li belediyelerin olduğu yerde ise sanatçı, sanat düşman ilan edilmiştir. En son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bunun tipik örneğidir. Osmanlı'dan gelen bir gelenektir o tiyatro.